Ah gidiyor. Eyvah. Renk asansörde kaldık. Eyvah. Arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar Renk şimdi asansöre binecekmiş. Binecek misin asansöre?
Evet.
Haydi bakalım gel çağır asansörü. Git çağır, çağır asansörü. Burada gel bas, bas. Bas oraya. Yukarıda bak, yukarıda bir düğme var. Evet. Boyun yetişiyor mu senin oraya? Kenardan geç, evet basabilirsin. Aferin sana Renk. Şimdi asansöre bineceğiz biz Renk'le. İstiyor musun gerçekten asansöre binmek?
Evet.
Yürüyen merdivenler de var istersen oradan gidelim.
Evet.
Ya kalırsak asansörde? Yeniden çağırdı. Aferin sana Renk. Hadi Renk atla asansöre. Dur bir dakika insinler önce. Bekle insinler. Evet bin bakalım çabuk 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 çabuk. Hoppa bindik.
Gidiyor.
Oh gidiyor. Eyvah. Renk asansörde kaldık. Eyvah. Arkadaşlar. Ah dur şimdi kurtulacağız Renk. Bir dakika sakin ol. Hemen yanıma gel.
Sen sayar. Ne oldu? Eyvah eyvah.
Ne oldu öyle? Hadi in bakalım. İn, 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 in. Evet in bakalım. Oh evet Renk ne oldu? Oh kurtulduk değil mi asansörden? Yaşasın. Süper. Evet arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.